Bütçe yapmadan para yönetmeye çalışmak haritasız yola çıkmaya benzer. Yani nereye gittiğini bilmiyorsun. Bütçe, gelir ve giderlerini baz alarak belirli bir zaman dilimi arasında plan yapmanı sağlayan finansal bir araçtır. Devletler, kurumlar, şirketler hepsi bütçe yaparlar. Para kazanan ve harcayan her bireyin de bütçe yapması gerekir. Bütçe yapmak sıkıcı olabilir biliyorum. Fakat olmazsa olmaz bir kuraldır. Genel mantığı kazancımızdan daha az harcamak üzerine kuruludur. Ve unutmamamız gereken en önemli nokta bu dönem başlamadan öncesinde bütçe yapılır. Peki bugünden ne yapabiliriz? Sizden küçük bir not defteri tutmanızı istiyorum ve bugüne kadar olan gelir gider kalemlerinizi güzelce notlarınızı almanızı istiyorum. Kolaylık olması adına giderleriniz için 3 başlık önereceğim. Temel ihtiyaçlar, keyfi ihtiyaçlar ve birikimler. Gelir tarafı ise genelde tek kalemdir ve maaştan ibarettir. Tabii ki varsa ek kira geliri, ek gelirler, pasif gelirlerimiz bunlar da gelir kalemlerine girebilir. Bu konu üzerinde güzelce çalışmanızı istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğeni ve takip etmeyi unutmayın.